Başarı duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme iftah aleyna ebvabe rahmetik ve yessir aleyna hazaine fadlik ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Allah'ım, Efendimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama rahmet eyle. Öyle bir rahmet et ki, o rahmetinle bizi bütün korku ve belalardan kurtar. Bütün ihtiyaçlarımızı o rahmetinin hürmetine yerine getir. Bütün günahlarımızı o rahmetinle temizle. O rahmetin hürmetine bizi en yüce derecelere çıkar. O rahmetin hürmetine hayatta iken de öldükten sonra da düşünülebilecek bütün hayırların en yücesine ulaştır. Dualarımızı kabul et ey dualara cevap veren Allah'ım. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Rabbi zidnî ilmen. Rabbim ilmimi artır. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim gönlüme ferahlık ver, inşirah ver. İşimi bana kolaylaştırıver. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Allah'ım, bana öğrettiğin şeyleri hakkımda faydalı eyle. Bana fayda verecek şeyleri öğretiver bana. Beni bana fayda verecek ilim ile nasiplendiriver. Seni benden razı kılacak şeylere hüsnü nazar etmemi nasip eyle. Ey göklerin ve yerlerin yaratıcısı olan Yüce Rabbim, ey Allah, ey Rahman, celalin hakkı için, yüzün nuru hakkı için, kitabını bana öğrettiğin gibi hıfzına da kalbimi zorlayıver. Seni benden razı kılacak şekilde okumamı nasip eyle.
Ey göklerin ve yerin yaratıcısı Rabbim! Celalin ve yüzün nuru hakkı için kitabınla gözlerimi nurlandırmanı, onunla dilimi ve kalbimi açmanı, göğsümü ferahlatmanı, bedenimi yıkamanı istiyorum. Çünkü hakkı bulmakta bana ancak sen yardım edersin. Onu bana ancak sen nasip edersin. Her şeye ulaşmada güç ve kuvvet ancak büyük ve en yüce olan Allah'tandır. Ya Hayyu ya Kayyum birahmetike estağisu. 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 Ey Hay ve Kayyum olan Allah'ım, senin rahmetine muhtacım, senin rahmetine sığınıyorum. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddüs. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İnna fetahna leke fethan mübînâ. Rabbim, bütün işlerimi kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim, bütün işlerimi hayırla sonuçlandır. Allah'ım, bu işi bana hayırlı kıl, sınavımı bana hayırlı kıl ve bu sınavı en güzel şekilde başarmamı bana nasip eyle. Allah'ım, beni kendi başıma bırakma. Muinim sensin, yardımcım sensin Allah'ım. Ne olur bana da yardım eyle, zihin açıklığı nasip eyle Allah'ım. Sınavımın kolay geçmesini nasip eyle Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve veza'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi?
Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul. Ancak Rabbine yönel ve yalvar. Allah'ım, bizlere lütfedeceğin her hayra fazlasıyla muhtacız. Ancak sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Ne olur Allah'ım, bizler için hayır kapılarını, rahmet hazinelerini ardına kadar açıver Allah'ım. Yardımına muhtacız Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allah'ım, İhlas suresinin yüzü suyu hürmetine ki o surede Allah samettir, her şey ona muhtaçtır, o hiçbir şeye muhtaç değildir. Ondan çocuk olmamıştır, kimsenin annesi babası değildir. Kendisi de doğmamıştır, kimsenin çocuğu değildir. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir buyuruyorsun. Felak suresinin yüzü suyu hürmetine ki o surede de ki yarattığı şeylerin kötülüğünden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin kötülüğünden, düğümlere üfleyenlerin kötülüğünden, haset ettiği zaman hasetçinin kötülüğünden, sabahın aydınlığının Rabbine sığınırım buyuruyorsun. Nas suresi ki bu surede de de ki cinlerden ve insanlardan, insanların kalplerine vesvese veren sinsi vesvesecinin kötülüğünden, insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım buyuruyorsun. Rabbim, ben de sana sığınıyorum. Ne olur senden yardım diliyorum. Sınavımda, hayatımda bana yardım eyle. Başarılar diliyorum. Lütfen başarı ihsan eyle Allah'ım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selamlar ediyorum.
Onun yıldızlar topluluğu güzide eshabına salatu selamlar ediyorum. Sana hamdü senalar olsun. Vermiş olduğun nimetlerinin karşılığında, verecek olduğun nimetlerinin karşılığında sana sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Amin. Ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.